Kıyafet, koruyucu melbusat, silah, teçhizat, arazide kullanılan yaşam alanları, emniyet ve kolaylık tesisleriyle yeme içme dahil tüm malzemelerin tanıtılmasıdır. Üst bölgemiz kademeli emniyet sistemiyle oluşturulmuştur. Üst bölgemiz saldırılara karşı yerli ve milli, Milli Savunma Bakanlığı birimlerince üretilmiş engel, tahkimat ve gözetleme sistemleriyle donatılmıştır. Üst bölgemiz gündüz ve gece gözetleme cihazları ile ayrıca insansız hava araçları ile 24 saat emniyete alınmaktadır. Hemen karşımızda akordeon engel sistemleri gözükmektedir. Akordeon engel sistemleri içerisine kum, moloz, çakıl toprak doldurulan bariyerlerdir. Kurulması kolay ve sevk edilmesi kolaydır. İstenildiği takdirde üzerine kafesteli ve dikenli şeritleri suvane ile destekleme yapılabilmektedir. Üstten ve alttan mazgallı mevziler ilave edilmektedir. Ayrıca üst bölgemizde beton bunker mevzii bulunmaktadır. Beton bunker mevzii 14 ton ağırlığında saldırılara karşı uygun kalınlıkta imal edilmiştir. Üst bölgemizde mayın ve bomba arama köpekleri bulunmaktadır. Ayrıca üst bölgemizin etrafı çeşitli boyutlarda beton T duvarlarla çevrilmiştir. Bu beton T duvarlar üst bölgemizin emniyetini almak ve bombalı araç saldırılarını engellemek maksadıyla yapay engel olarak kullanılmaktadır. Üst bölgemizin girişinde uygun kalınlıkta ve kurşun geçirmez camdan imal edilmiş monoblok nöbet kulübesi yer almaktadır. Ayrıca herhangi bir ağaç kullanılmadan birbirine geçmeli bloklardan oluşan iki katlı balistik kule adı verilen Lego kule önümüzde durmaktadır.
Araç park yerinde akaryakıt ikmal römorku ile akaryakıt ikmali yapılabilmektedir. Akaryakıt ikmal römorku 5 ton yakıt kapasitesine sahiptir. Ayrıca dakikada 45 litre yakıt transferi gerçekleştirmektedir. Gerekli emniyet işlemlerinin tamamlanmasına mütakip artık kahraman Mehmetçiğimizin yaşam destek ünitelerine girmiş bulunuyoruz.
Görüntü inceleme merkezinde üst bölgelerine yakın emniyetinin alınması maksadıyla mini insansız hava aracı vasıtasıyla havadan elde edilen görüntüler kesintisiz olarak incelenmekte, böylece üst bölgesine yapılması muhtemelen saldırılara karşı gerekli emniyet tedbirleri önceden alınmaktadır. Üst bölgelerin oluşturulduğu arazi ve iklim koşulları göz önüne alındığında yıldırım düşmelerine karşı alınması gereken emniyet tedbirleri, her biri 200 metre alana sahip 1 ve 2 adet. Burada kuş, yemekhane, gazino ve dinlenme alanı olarak yapılmış banka yaşam alanını görmektesiniz. Hava ve roket saldırılarına karşı koruma sağlayan bunkerlar, sığınak, mevzi ve yaşam alanı olarak kullanılmaktadır. Görmüş olduğunuz T duvarlar ve üst taraftaki kum torbalarıyla tahkimat artırılmıştır. Burada görmüş olduğunuz yaşam alanı 6 personel için tasarlanmıştır. Modüler yapıda olduğundan istenilen personel sayısı kadar barınma imkanına sahiptir. Camlar kurşun geçirmezdir. Gazino ve dinlenme alanı olarak düzenlenmiş bunker yaşam alanı. Aynı anda 8 kişinin barınmasına imkan sağlayan yaşam konteyneri. Yaşam konteynerleri aynı zamanda çalışma alanı olarak da kullanılabilmektedir. Ranzalar katlanıldığında birer adet masa, ikişer adet sandalyesi mevcuttur. Manga yaşam alanı, akordeon engel sistemleriyle takip edilmiş, her türlü hava ve roket saldırılarına koruma sağlayan yaşam alanlarıdır. Manga yaşam alanları modüler olarak tasarlanmıştır. Burada 12 kişilik manga yaşam alanını görmektesiniz. Modüler yapıda olduğundan istenilen personel sayısı kadar barınma imkanı sağlar.
Havan ve roket saldırılarına karşı tahkimat sağlamak maksadıyla toprak seviyesinin içine gömülerek inşa edilir. Çatı toprak seviyesindedir. Modüler banyo konteyneri 2300 kilogram ağırlığındadır. Aynı anda 5 personelin banyo yapmasına imkan sağlar. 2 ton soğuk su kapasitesi, 500 litre sıcak su kapasitesine sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde sökülerek başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Havadan helikopter ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Modüler tuvalet konteyneri 2000 kilogram ağırlığındadır. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde sökülerek başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Helikopter ile havadan taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. 5 adet tuvalet, 5 adet lavabodan oluşur. 2000 litre su kapasitesine sahiptir. Alanda bulunan tüm yaşam destek üniteleri 30 kVA jeneratör vasıtasıyla desteklenmektedir. Burada görmüş olduğunuz güneş enerji paneli, personelin şahsi cep telefonu şarjı, telsiz bataryası şarjı ve aydınlatma ihtiyacı için kullanılmaktadır. Modüler olarak tasarlanmıştır. 540 watt elektrik üretme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Römorka monte banyo konteyneri. Aynı anda 5 personelin banyo yapmasına imkan sağlar. 2000 litre soğuk su, 500 litre sıcak su kapasitesine sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. Envanterimizdeki taktik tekerlekli araçlar vasıtasıyla taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Römorka monte tuvalet konteyneri. 5 adet tuvalet, 4 adet lavabodan oluşur. 2000 litre soğuk su kapasitesine sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Envanterimizdeki taktik tekerlekli araçlar vasıtasıyla taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Römorka monte çamaşır konteyneri 3500 kilogram ağırlığındadır. 10 adet 9 kilogram, 1 adet 20 kilogram çamaşır yıkama makinesi, 1 adet 20 kilogram çamaşır kurutma makinesi mevcuttur. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde başka bir üs bölgesinde kullanılabilir.
Envanterimizdeki taktik tekerlekli araçlar vasıtasıyla taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Römorka monte soğuk hava konteyneri iki bölümden oluşur. Et bölümü 11,5 metreküp, sebze bölümü 16 metreküp hacme sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. 7. Ana Bakım Fabrika Müdürlüğü tarafından imal edilmiştir. Römorka monte su tankeri, personelin temiz su ihtiyacını karşılamak maksadıyla tasarlanmıştır. Modüler olarak tasarlanmıştır. Envanterimizdeki taktik tekerlekli araçlar ile taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Üstün Seyyar Sahra Fırın Ünitesi, personelin ekmek ihtiyacını karşılamak maksadıyla tasarlanmıştır. 6 personel ile 8 saatte 6240 ekmek üretme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Modüler olarak tasarlanmıştır. İstenildiğinde başka bir üs bölgesinde kullanılabilir. Eray Seyyar Sahra Mutfak Ünitesi 250 ila 400 kişilik 4 çeşit yemeği pişirme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Üst bölgesinde görevli personelin sıcak yemek ihtiyacını karşılamak maksadıyla tasarlanmıştır. Modüler yapıdadır. İstenildiğinde envanterimizdeki taktik tekerlekli araçlar vasıtasıyla taşınabilme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Modüler revir konteyneri, 2 hasta yatağı, 2 muayene masası, 1 seyyar cerrahi aspiratör, 300 litre su tankından oluşur. Modüler tasarlanmıştır. İstenildiğinde sökülerek başka bir üs bölgesinde kullanılabilir.